FIFA iki bin yirmi üçten Analig'den hepinize merhabalar. Şimdiki rakibimiz Başakşehir'di. Başakşehir'in on puanı var. Bizimse on iki puanımız var. Hemen maçımıza geçelim. Evet, son güncel kadromuz da bu şekilde. Başakşehir'in kadrosu da gayet güzel, güçlü. Oyna deyip maçımıza geçelim. Evet, İstanbul'dayız.
Hello and a warm welcome to one of the world's great football cities, Istanbul.
Her şey hazır. Herkes hazır.
I'm Derek Rae on the commentary gantry.
Hakemler eşliğinde sahaya çıktık. Başakşehir'in vuruşuyla oyuna başladık. Hemen basıyoruz. Evet, top bizde. Bir müdahale ama sert bir müdahaleydi. Bir ara pas. Mori. Şut. Son anda kaleci. Son anda kaleci. Volkan var kalede. Harika bir kurtarış yaptı. Evet, köşe vuruşunu kullanacağız. Dakikalar beş. Chavez. Arkaya bir orta. Kafa vuruş. İndiremedik. Uzaklaştırdılar. Evet, hemen basıyoruz. Önünü kapattık. Bir müdahale, top bizde. Bir ara pası. Mori koşamadı. Evet. Volkan'a ters bir pas. Korner bizim. Evet, kameralar beni çekiyor. Arkaya bir orta. Kafa vuruşu gelmedi. Oo, güzel uzaklaştırdılar. Pasımızı attık. Şut, top ağlarda. Volkan bu topu çıkaramadı. Harika paslarla geldik ve dakika on beşte skor bir sıfır Boufal. Evet, Ankaragücü taraftarı. Volkan'ın da üzüntüsü. Hızlı şekilde maçımıza başlıyoruz. Boufal'ın golüyle dakika on altıda bir sıfır öne geçtik. Evet, topu çaldık. Bir ara pası. Top bende. Tersten bir pas.
Oyunu açıyoruz. Bir ara pası. Orta vuruş gelmedi. Topu indirdik ama kimse yok orada. Baskımız devam ediyor. Volkan topu uzaklaştırdı. Evet, çıkmalarını önlüyoruz. Bir ara pas geldi. Serdar. Bir pas. Çok kötü bir şut. Çok kötü bir şut geldi. Paslaşarak oyuna başladık. Kanattan bir bindirme. Laprit. Ortası. Vuruş. Top ağlarda. Mükemmel bir kafa vuruşu. Evet, pozisyon tekrarını izleyelim. Arka bir orta. İki adam arasından ve Volkan uzanamadı. iki sıfır öne geçtik.
M K Ankaragücü'nün golü dokuz numara Rogelio Funes Mori.
Dakikalar otuz iki. Evet, forvetimiz Mori. beş maçta bir gol var. Hatalı bir pas. Bir ara pası. Şut top ağlarda. Mori. Volkan'ın bugün çok kötü günü. Evet, skor üç sıfır oldu.
M K Ankaragücü'nün golü dokuz numara Rogelio Funes Mori.
Deplasmandayız, İstanbul'dayız. Başakşehir karşısında üç sıfırı bulduk. Topu çektik. Şut defans araya girdi. Döndük. Volkan bu sefer kurtardı. Evet, Chavez köşe vuruşunu kullanacak. Arkalara bir orta. Kafa vuruş, top ağlarda. Volkan ne yaptın Volkan? Volkan ne yaptın Volkan? Çok kötü bir çıkıştı. Kafa vuruşuyla dört sıfırı bulduk. Başakşehir bir kez daha maça başladı.
M K Ankaragücü'nün golü on numara Henry Martin.
Başakşehir çok kötü bir başlangıç yaptı. Artık ilk yarının son dakikalarına yaklaştık. Skor dört sıfır. Serdar süratlendi. Bir dakika uzatma. Serdar sıyrıldı. Takip ediyoruz topu. Pas. Şut geldi. Şut. Top dışarıda. Başakşehir bu sefer tehlikeli geldi. Deniz. Deniz'in ortası. Uzaklaştıramadık. Evet. Hakem ilk yarıyı bitirdi. İlk yarı dört sıfır. Güçlükle topu çelebildik.
Galatasaray ilk yarı sonucu iki sıfır. Başakşehir bugün maça çok kötü başladı. Maça devam ediyoruz. İkinci yarıya geçiyoruz. Evet, vuruşumuzla ikinci yarıya başladık. Kısa paslarla geliyoruz. Martin Henry pasını attı. İçeri bir pas olmadı. Top bizde. Şut! Volkan! Volkan, Volkan, Volkan. Bu sefer gole izin vermedi. Arkaya bir orta. Kafa vuruşu gelmedi maalesef. Ama basıyoruz. Evet, orada bir sakatlık mı var? Ara pas denemesi olmadı. Hernandez transfer kesinleşmiş ama hangi takıma? Bir ara pası. Oo. Mükemmel topu kestiler. Evet, biz de oyuncu değişiklikleri yapalım. Salih Özcan oyundan çıktı. Evet, biz de değişikliklerimizi yaptık. Hem taktik değişikliği hem oyuncu değişikliği gerçekleşti. Dakikalar elli dokuz. Şu an dört sıfır öndeyiz.
Seyircilerin dikkatine. Lütfen sahaya yabancı madde atmayınız.
Hatalı bir pas.
Sahaya yabancı madde atanlar tespit edilip cezalandırılacaktır.
Basıyoruz ve top çaldık. Havadan bir pas. Süratlendik. Orta. El var mı? Yok. Basıyoruz. Sıkıştı. Evet. Volkan'a döndü. Volkan'dan uzun bir pas. Topu indirdik. Bir top kaybı orta sahada. Deniz süratlendi. Pasını attı. Evet, defansımız yerindeydi. Topu çalabildik. Zahit yeni girdi. Sıyrılamadı. Alexic. Evet, top bizde. Kısa kısa paslarla çıktık. Tersten bir bindirme. Marlon süratli. Arkada boşluk. Şut Volkan. Pozisyonun takibini yapamadık. Volkan. beş olmayacak dedi.
Evet, topu çaldık. Bir ara pası. Zahit defans araya girdi. Basıyoruz Volkan'a da. Volkan topu uzaklaştırdı. Ama top bende. Şut Mori'den Volkan. beş olmayacak dedi Volkan. Arka bir şut ve arka bir kurtarış. Evet, Başakşehir'den de oyuncu değişikliği. Arkalara bir orta. Kafa vuruşu çizgiden çeldiler. Üstüme çıktı orada. Ama top bende. Süratlendik. Güzel orta gol getirir. Çok kötü bir orta. Volkan'ın kucağına. Ve hakem maçı bitirdi. Maçı dört sıfır tamamladık. Deplasmanda aldığımız güzel üç puandan bir tanesi. Hızlı şekilde devam edelim. Maç sonu röportaj. Galatasaray'da maçı üç sıfır kazanmış. Kanada milli takımı. Yok. Reddediyoruz. Başkandan mesaj. Oo, Henry Martin. Serbestten aldığımız oyuncu Southampton'a on sekiz milyon dolar karşılığında satılmış. on dört buçuk milyon bütçemiz var. Riles'e transfer teklifi. Hemen transferlere bir bakalım. Transfer merkezi diyelim. yirmi beş yaşında, güzel. Teklifi kabul edelim. Evet. Toma Basic geldi. yetmiş altı. Oo, harika. Piyasa değeri yedi milyon. Çok iyi. Bakalım iyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Hiç araştırma yapmadan transferi gerçekleştirdik. Piyasa değeri iki nokta dört milyon. Genetiği yetmiş.
Bakalım reytinglerine. Ali'yi de araştırmadan aldık. Bakalım genetiği kaçmış? yetmiş iki. Tamam, fena değil. Piyasa değeri de iki nokta dokuz milyon. Yeni forvetle takas yaptık. Kanat rotasyonu yapmadığım için güzel bir takas oldu. Cordero, Nicolas Cordero. Ve almışız altmış sekiz. üç yüzü direkt kabul ettiler. Görüşme yapalım. Evet, transferlerimizi yaptık. Hiç vakit kaybetmeden Beşiktaş maçına da geçelim. Puanlarımız eşit. Kadromuz güzel. Beşiktaş'ın kadrosu da fena değil. Oyna diyoruz ve maçımıza geçelim. Evet. Sahamızdaki son hazırlıklar. Taraftarımız yerinde.
Türkiye Ligi maçına katıldığınız için teşekkür ederiz.
Hakem üçlüsü sağda.
Karşınızda konuk takım Beşiktaş ve alkışlarınızla M K Ankaragücü.
Takımlar sağda. Ve vuruşumuzla maçımıza başladık. İleride hatalı bir pas. Abubakar. Orta geldi. Abubakar. Top kalecide. Hemen ileri oynayalım. İleride kimse yok. Basıyoruz. Evet, top bende.
Bir ara pası. Çok kötü bir pas. Ersin'e kadar döndü Beşiktaş. İleri oynadılar. Top bende. İleride topu kaybettik. Ghezzal'a bir pas. Ghezzal. Abubakar. Bunu durdurmamız lazım. Delali. İçeri bir pas. Evet, top bende. Kısa kısa paslarla hemen çıkalım. Offside. Tersten bir bindirme. Marlon süratli. Marlon süratli. Marlon süratli. Ortağı açamadık maalesef. Durmak istedim ama. Kim bu? seksen üç bin sekiz yüz. Davis. Evet, son dakika transferi. Dakikalar yirmi. Maçta henüz gol yok. Ersin uzun oynadı. N'Koudou. Topu indirdik. Aradan bir pas. Bir çalım. Şut! Boufal. Topu ağlarla buluşturamadı. Arkalara bir orta. Topu indiremedik. Bir şut! Top ağlarda. Top ağlarda. İyi ki de satmamışız. Mori oyunun dengesini bozdu. Dakikalar yirmi sekiz.
M K Ankaragücü'nün golü dokuz numara Rodrigo Funes Mori.
Beşiktaş karşısında Ankara'da bir sıfır öndeyiz. Ghezzal sıyrıldı. Ghezzal bu sefer sıyrılamadı.
Lütfen dikkat. otuz beş G E yedi üç plakalı aracın sahibi acilen yarışmaya beklenmektedir.
Oyunu açalım. Bir bindirme. Mori. Evet. Offside. Zamanlama kötüydü. Rozier. İçeri kat etti. Rozier. Abubakar. Şut! Kalecimiz. Jurisic hemen oyunu başlattı. Terse bir pas. Boufal. Şut! Kaleci Ersin. Topu güçlükle çeldi. Hemen Chavez köşe direğine gitti. Ortasını açtı. Kafa vuruşu gelmedi. Top boşta. Pasımızı atamadık. Önümüzden topu çaldılar. Abubakar. Abubakar. Durdurmamız lazım onu.
Evet, topu aldık güçlükle. Bir ara pası. Ali, yeni transferimiz Ali, süratli şut. Top dışarıda. Ali içeri iyi kat etti ama bitiriciliği o kadar da iyi olmadı. Ersin ileri oynadı. Artık son dakika. Ve hakem ilk yarıyı bitirdi. İlk yarı bir sıfır. Hızlı şekilde ikinci yarıya geçelim. Evet, diğer maç sonuçları, ilk yarı sonuçları. Hemen ikinci yarıya geçelim. Abubakar'ın vuruşuyla maç tekrar başladı. Abubakar, Abubakar, Abubakar. Evet, topu çaldık. Top tekrar Abubakar'da, kaydık. Bir şey yok, bir şey yok. Süratliyiz. Aradan pas. Defans. Kayarak bir müdahale. İleri oynadılar. Gezal. Abubakar attırmadık. Alalım topu. Rozier orta. Çok kötü bir orta. Kaleci. Son anda. Kaleciyi açtık. Dakikalar yetmiş üç. Artık maçın sonlarına doğru yaklaşıyoruz. Topu uzaklaştırmamız lazım. Çizgiden çevirdik. Çizgiden çevirdik. Bir tur uzaklaştıramadık. Jurisic topla buluştu. Hemen oyunu başlatalım şöyle. Terse bir pas. Basıyoruz. Oradan top bende. Topu uzaklaştıralım. Sakin. Pasımızı attık. Jolda. Bir pas. O da geçmedi. Evet, dakikalar seksen beş. Rozier hızlı çıktı. Gezal geriye döndü. Bir müdahale. Evet, hakem faul dedi. Oyun durdurdu. Oscar çıktı ve Cenk girdi. Evet, uzaktan bir free kick. Top dışarıda. Evet. Çok iyiydi. Evet. V A R devreye girdi. Tam çizgiden çıkardık. Hemen pasımızı atalım. Oo, çok riskli bir pastı.
Evet, hakem maçı bitirdi. Beşiktaş maçında geçtik. bir sıfırla üç puanı aldık. Hızlı şekilde devam edelim ve puan tablomuza bir bakalım. iki buçuğa O K K ile anlaştık. Evet, şimdiki rakibimiz Gaziantep. Gaziantep'in on üç puanı, bizimse on sekiz puanımız var. Bir puan durumuna bakalım. Evet, bu bölüm burada noktalayalım. Güzel bölüm oldu. Gidenlerimiz gelenlerimiz oldu. Gidenlerimiz ve gelenlerimiz olmaya da devam edecek. Maçlarımız devam edecek. Şimdilik bu bölümden bu kadar. FIFA yirmi üçte Analig'de Ankaragücü'yle kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.